Tekrar merhaba arkadaşlar. E O S'tan daha önce bahsetmiş idim. Şuradaki bir yirmi iki direncinin kırdığını belirtmiştim ve hedefi bir doksan dolar yatay direnci olarak koymuştum. Gördüğünüz gibi esasında bugün üçten sonra şöyle yukarıya doğru bir hareketi gördük. Ondan sonra geri çekilme. Bunun devamı gelecektir. bir doksana yaklaşırken satış emrinin girilmesini öneriyorum arkadaşlar. İşte bir seksen beşte, bir seksende satış emrini girin. Boş yere beklemeyin. bir doksan direncini kırarsa gene bu bir doksan üzerinde hemen şu bölgede paranın stop loss'u devreye girer. Yeniden alım yapılır ve bu sefer hedefimiz burası olur. Tabii ki stop loss'u hiç ihmal etmeyelim. Ola ki burada gevşeme arkadaşlar şöyle bir yirmi beşlere kadar sürerse iki yüz seanslık E M A'ya ve yatay desteğine doğru bir yirmi beş bir otuz güzel alım yeridir. bir yirmiye stop loss koymak şartıyla pozisyon açılabilir ve gene bir seksen bir seksen beşte satış. K arkadaşlar bugün hareketli, yatay hareket bandının direncine doğru gidiyor. sıfır altı sentte bunun satışı girilmesi lazım. Çünkü hem burası yatay hareket bandının direnci hem de iki yüz günlük E M A sıfır altı kırılması durumunda paranın losu de, stop loss'u devreye girer. Satılanlar geri alınır. Bu sefer hedefimiz sıfır dokuz ve bir nokta bir sent seviyeleri olur. Yine burada da stop loss'u unutmayacağız arkadaşlar. I N J Coin son günlerde bununla birazcık fazla bahsetmeye başladık. bir elli üç direncini kırdı. Sert şekilde hareketlendi. Gevşedi hareketli ortalamalara. Yeniden yukarıya doğru döndü arkadaşlar. iki yetmiş iki yetmiş beş şu direncin altında satış düşünmek lazım. Burası kırılırsa paranın stop loss'u devreye girecek ve satılanlar geri alınacak. Gene stop loss'u unutmayacağız. Tezos arkadaşlar kendini unutturmuştu. bir altmış yedi direncini kırdı. Yeniden yukarı doğru hareketli. Hem yatay direnci hem de iki yüz günlük eması iki kırktan geçiyor. Oralara yaklaşırken iki otuz iki otuz beşte satış planlayacağız. Bu direnç bölgesi kırıldığında paranın stop loss'u devreye girecek. Satılanlar geri alınacak.
Stop loss'u hiç unutmayacağız. Son dip seviyesi bizim için stop loss olarak kullanılacak. Örneğin şimdi son dibimiz nerede? Bakın bir yetmiş yedi altmış beşte bir yetmiş yediye stop loss'umuzu çekeriz. Bir sonraki dipte stop loss biraz daha yukarıda, sürekli stop loss'u yükseltebiliriz. Yükseltmemiz de lazım. Arkadaşlar Litecoin, Litecoin kritik yerde bakın düşüş kırk dolara kadar sürmüştü. altmış dört buçuk dolarda bir yatay direnci var ve hemen bunun üzerinden yüz günlük eması geçiyor. Dolayısıyla şu anda burayı test ediyoruz. Şu bölgede yükselen üçgen oluştu. Zaten burayı kırarsa bakın arkadaşlar pat diye şu mesafe kadar eklemek lazım. Bunu da üzerine eklediğimiz zaman bakın şuradaki seksen dört kırktaki bayağı öncelerden gelen bir direnç var. Ondan sonra da yüz dolar yatay direnci var. seksen dört kırkta iki yüz günlük emasıyla buluşuyor. Bu direnci kırarsa pozisyon açıyoruz. Şu anda bulunduğu yer satış yeri arkadaşlar. Burada satış düşünmek lazım. Bu direnci kırarsa paranın stop loss'u devreye girip geri alım ve bu sefer de satış hedefimiz bu şurası olabilir. seksen dört kırk. Hem burada da iki yüz günlük eması var. Tabii ki burada da stop loss'u ihmal etmiyoruz. Sürekli olarak yükselen diplerden geçiriyoruz. Paranın stop loss'u devreye girip burada alırsak hemen altmış iki dolara stop loss'umuzu koyarak başlıyor. Monero'ya bakalım arkadaşlar. Burada da yüz yetmiş sekiz dolar yatay direnci ve iki yüz günlük E M A'ya aşağıdan yaklaştık. Burası satış yeri. Burayı kırarsa gene paranın stop loss'u devreye girecek. Satılanlar geri alınacak. Burada yüz yetmiş sekiz doların üzerinde paranın stop loss'u devreye girdiğinde yüz yetmiş beş dolara falan stop loss'u koymayı unutmayalım. Ve yükseliş boyunca da sürekli stop loss'larımızı son dibin üst, hemen altına çekerek yükseltmeyi ihmal etmeyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum. Akşamleyin yirmi iki yirmi iki otuz aralığında katıl özel yayınında buluşmak üzere. Hoşça kalın.